Başımız sağ olsun. Söyleyecek bir şey yok.
Setler devam edecek konuşuluyor. Sizin setiniz başladı mı? Ne zaman başlayacak, bir bilgi var mı?
Bizim başladı. Başladık şimdi.
Hı hı.
Devam ediyoruz 2-3 gündür.
Teşekkür ederiz.
Öyle eyvallah. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Yalı Çapkını dizisinin yakışıklı oyuncusu Mert Ramazan Demir İstanbul sokaklarında işte böyle görüntülendi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.